Pamir, saklayacak mısın onları?
Evet.
Hadi bakalım, biz bakmıyoruz. Nerelere saklayacaksın bakalım, bulabilecek miyiz?
Ben bunları saklıyorum.
Tamam.
Hadi aramayı kalın.
Hadi bakalım bulalım acaba. Şurada mı? Bakalım. Bulduk. <gasps> Thanos ve Spider-Man'i bulduk. Acaba diğerleri nerede? Acaba burada mı? Yoksa burada mı? Bulduk. Bravo sana Pamir.
Şimdi sen sakla.
Pamir, süper kahramanlarını tırmansınlar mı yatağına?
Evet.
Hadi getir bakalım. Getir. Koş.
Şimdi yatakta saklasınlar.
Hadi bakalım. Yatağında tırmansın. Yatağına çık. Çık yatağına. Yatağına çık, yatağına çık. Sen çık, yatağa çık. Hadi bakalım tırmansınlar. Nasıl tırmanacaklar bakalım. Allah, düştü Spiderman. Dur ben vereyim sana. Hadi sen diğer süper kahramanlarını al. Hadi ben buraya takayım.
Şimdi kapıda.
Spiderman tırmanıyor Pamir.
Şimdi kapıda.
Şöyle yapalım bak.
Anne. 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 Anne.
Gördün mü? <laughs> Çok güzel tırmandı.
Sıra odası.
Hulk'un bir tane kolu olmadığı için biraz zor olabilir. Ben yardım edeyim. Evet. Süper kahramanlar Pamir'in yatağına tırmanıyor. Bakalım.
Şimdi son.
Son. Thanos. Oy, Thanos düştü. Şöyle yardım edeyim sana.
Anne ya kapıda.
Ah, şuradan bakalım nasıl duruyorlar acaba? Ah, Pamir nasıl tırmanmış hepsi?
Anne de.
Hayır. Düşmüyor. Sallanıyor orada. Bak salıncak gibi sallanıyorlar. Salıncak. Salıncak.
Spiderman.
Spiderman nasıl tutunmuş öyle Pamir? Tek eliyle tutunmuş.
Ben ona bana kapıda.
Evet. Oy. Salıncakta parka gelmişler. Değil mi Pamir? Süper kahramanlar parka mı gelmiş?
Evet.
Parka gelmiş, salıncakta sallanıyorlar. Kaptan Amerika'ya bak nasıl sallanıyor. Şimdi düşecek dedim ve düştü. Nasıl düştü Pamir?
Anneciğim. Kısa ayakta dursun mu?
Durabilecek mi ayakta?
Durabilecek mi?
Bakalım.
Bakalım. Kim uyuyacak?
Duramadı. Aa, <laughs> Pamir nasıl durdu öyle?
Allah!
Nasıl durdu?
Ayaklar.
Ayaklarıyla nasıl tutundu gördün mü?
Evet. Bak.
Çok güzel oldu. Ah, bakalım şöyle. Çok güzel oldu Pamir.
Evet. Ah, o yüzü tırmanıyor.
Evet, çok güzel tırmanıyor.
Bakalım.
Çok güzel tırmandılar.
Bakalım.
Hadi Thanos geliyor. Geliyor. Geldi. Uy! <laughs> Nasıl geldi ama?
Spiderman geldi.
Spiderman geliyor.
Hayır. Spiderman tırmanıyor. Bunlar üç tane geldi.
Geliyor. Yakala.
Yakalayacağım.
Hoppa, çıktı.
Size kamerada.
Geliyor. Geldi. Sıra.
Hayır.
Kalsın mı bu?
Evet.
Neden?
Tırmansın.
Tırmansın mı o? Tam o zaman onu biraz daha yukarı tırmandıralım mı?
Evet.
Biraz daha yukarı tırman.
Evet.
Şöyle çıksın, çıksın, çıksın. Böyle yukarı gelsin. Spiderman çok güzel oldu Pamir.
Anneciğim. Bakayım.
Bak. Bak böyle sallanıyor. Böyle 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 sallanıyor.
Anneciğim. Ha. Ba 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 ba. Ha. Ba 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 ba.
Çok güzel tırmanıyor. Şimdi düşecek Spiderman. Diğer süper kahraman. Ah, dedim sana, gördün mü? Düştü. Bak nereye gitti, düştü.
Buyur. Aşağı düştü.
Aşağı düştü, evet.
Evet. Hadi evet tırmansın.
Hadi hepsi tırmansın bakalım tekrar.
Tekrar.
Nasıl tırmanacaklar?
Anne, Spiderman öyle tırmanacak.
Tamam. Önce Spiderman tırmansın.
Anne, Spiderman ne tırmanıyor?
Nereye tırmanıyor? Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Şu parmağı, şu eliyle tırmanacak.
Ben kapıda tırmanmak istiyorum. <laughs>
Oy, düştü. Şöyle yapmıştık galiba. Şöyle miydi?
Evet. Söylemedi. Bir de uk böyle dursun.
Oy, Kaptan Amerika durmadı.
Aloklar durmadı.
Durmadı, hepsi düştü.
Bakalım. Ama buradan çıkacak mı?
Şöyle. Evet.
Şöyle bir, iki.
Oo! Süper kahramanların düşecek şimdi.
Sıra bana dedi. Ayla. Tırmanıyorum.
Düşmedi. Spiderman çok güzel tutunuyor Pamir. Hiç düşmüyor.
Bakalım. Düşecek mi?
Bakalım. Bak nasıl düşmüyor. Çok sıkı tut dedim ve düştü.
<laughs>
Çok güzel değil mi Pamir? Düştüler.
Burada.
Çok güzel düştü. Pamir, hadi arkadaşlarına görüşürüz de. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay yap.
Bye bye.